Evet, marul saklama yöntemi. Ee, daha önce bir videoda görmüştüm. Marulumuzu böyle alıyoruz, yıkıyoruz, tertemiz yapıyoruz. Peçeteyi böyle doluyormuşuz arkadaşlar. Poşetleyip, e, yani pek ben denedim, olmadı. Marulum kurudu, hatta susuz kaldı böyle. Soldu, sarardı. O yüzden öyle yapmıyoruz. Daha önceki benim kendi bildiğim yöntemi deniyoruz. Böyle başını kesiyoruz. Kararıyor çünkü başları. Kar-, karardıkça kesiyoruz. Sonra üzerinden üzerinden yapraklarını alıyoruz. Bu şekilde taptaze kalıyor marulumuz. Poşetliyoruz, yıkıyoruz, temizliyoruz. Başını da kesiyoruz. Kötü yaprakları varsa onları da alıyoruz etrafından. Bu şekilde poşetliyoruz. Evet, havasını da biraz alalım. Sonra ağzını bağlayıp bu şekilde saklıyoruz. Yeşilliklerimiz arkadaşlar hepsini bir, bir poşette saklamıyoruz. Ayrı ayrı poşetlerde saklıyoruz. Evet, mes-, mesela marulu bu poşete koyduk, ayrı oldu. Bu maydanoz, bunu da böyle koydum. Bu da ayrı duruyor. Araya gitmiyor. Evet, bu da soğanımız, bunu da ayrı koydum. Bu şekilde bayağı dayanıklı oluyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu yöntem bu şekilde.